Evet, herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün bu köprüden, yani Boğaz Köprüsü'nden e, şeyden neydi? Minyatürk'ten geçiyoruz. Bakar mısınız? Boğaz'dan geçmeyenler bu videoyu izleyebilir. Boğaz Köprüsü çok güzel bir yer. Evet. Şurada işte Atatürk Köprüsü'ne hoş geldiniz. Burası köprü. Evet. Araba olmuşuz sanki buradan geçiyoruz. Aa, bakar mısınız arkadaşlar? Gemiler altta.
Gel kızım.
Çok güzel bir tarihi var.
Köprü
Şöyle köprüden geçerken altta sular var, gerçek sular. Şuraya iki tane gemi koymuşlar arkadaşlar. Yani çok güzel. Böyle tarihi yerler e, gezilirse ben çok güzel olur. Böyle hafta sonları e, böyle ne bileyim baş başa birisiyle böyle tarihi yerleri gezebilirsiniz. Kendinize öyle vakit ayırmış olursunuz. Biz de bugün hafta sonu geziyoruz. Minyatürk'ü gezmeyenler gezsin, çok güzel bir yer yani. Tarihi yerleri anlatıyor. Ben şuraları komple gezdim arkadaşlar. Ben kimin